otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar, bayramın, Ramazan bayramının birinci günü. Herkesin bayramı mübarek olsun. Burada örtü altında, örtü altında on iki Ocak, on iki Ocak salatalığımız vardı. Saydık bir, iki, eksikleri sayıyoruz üç, dört, beş, altı eksiğimiz var. Yani yaklaşık olarak on iki Ocak'ta üçerliden üç tane on iki otuz altı yapar. beş ile altı tane eksik olursa da yaklaşık olarak yüzde on yedi ile on dokuz arası bir e, başarısızlığımız var. Çıkmadan. Yani yüzde yirmi olsa başarısızlığımız, başarı or-, e, ama burada başarı oranımız yüzde seksen oluyor. Buralara tohum at. Hem at hem çek. Evet. Yani çek. Yani burada yüzde seksen başarı sağlamışız. Hani bunda şey yok, çekirdek yok. Yüzde seksen oranında başarı. Tabi bunlar çıkmayanlar, çıkmayanlar toprağın altında başına ne iş geldi bilemiyoruz. İlla ki başına bir iş gelmiştir toprağın altında. Bakalım biz toprağın altına girince başımıza ne iş gelecek. Arkadaşlar bunu örtmemizin sebebi bu şekilde. Ee, bu salatalık yağmur su çok yediği zaman, buna çok su değdiği zaman hasta olur. Bakın gördüğünüz gibi buralar kuru, sade dipleri ıslak. Bunu böyle kapatacağız. Kapatırsak da mevsim bugünler yağışlı falan ama bu bayramdan sonra hava aşırı derece sıcak olacak ve bu yakar. O yüzden şöyle sade aralardan kapatacağız. Şuralardan yine hava alacak bu. Yani belli yerlerden kapatacağız. Velhasıl kelam. Bugün on birinci günümüz. Bakalım kaçıncı günde salatalığımızı yiyeceğiz, göreceğiz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar.